Esselamu Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yeni YouTube Studio'da video nasıl yüklenir bunu sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Videoma geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, bir de beğeni atarsanız çok çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Evet, şu anda paneli açmış durumdayım. Yani YouTube Studio'da şu anda biz kanalımıza video yükleyeceğiz. Nasıl yükleyeceğiz? Daha önce oluşturduğumuz bir videoyu bilgisayarımızda ise ya da telefonda ise bilgisayarımıza aktarıyoruz. Oradan da yüklemesini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz video yükleyeceğiz. Şu işareti gördüğünüz ya da oluştur dediğiniz yerde, bakın oluştur dediğinizde video yükleyebiliyorsunuz ya da şu işareti gördüğünüz yerde yine video yükleyebiliyorsunuz. Şuradan da canlı yayın, şuradan da siz hikaye paylaşımı, yani topluluk paylaşımı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi şu video yükleye tıklıyorum. Bakın şöyle bir panel karşımıza çıktı. İsterseniz videonuzu tutup çekip, bakın şuradan tutup çekip bırakabiliyorum. Veya dosya seç diyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum buradan? Belge videolarıma giriyorum arkadaşlar. Buradan şu videoyu ben yükleyeceğim. Arkadaşlar video yüklemeden önce videomuzun ismini belirlememiz gerekiyor. Hani videoya hangi başlığı atacaksak onu da videoya yüklememiz gerekiyor. Çünkü bu SEO açısından çok çok önemli arkadaşlar. Çift tıklıyorsunuz videoya. Şu anda benim videom yüklenmeye başladı. Bakın şurada bunu görüyorsunuz. %8 böyle gidiyor. 2 dakikada yüklenecektir diyor. Videomuzun başlığını otomatikman buradan çekiyor. Yine isterseniz düzenlemeler yapabiliyorsunuz arkadaşlar başlıkta. Ama başlığın aynısını veya arkadaşlar başlığınızı açıklayıcı kelimeler 2-3 cümlelik kelime siz açıklama kısmına yine yazın arkadaşlar. Yani ana kelimeleri oluşturan buraya 2-3 cümlelik yazı yazın arkadaşlar. Açıklama yapın yani demek istiyorum. Yine kanalınızın linkini ekleyebilirsiniz. Duyurular yapabilirsiniz. Ben burada ne yazacağım buraya? YouTube Studio yani video yükleme virgül. Bunun da ne olduğunu şimdi sizlere açıklayacağım arkadaşlar. YouTube yazdım buraya. Arkadaşlar bunu ben yanlış yazdım çünkü normal video yükler gibi yazdım. Hani ben anlatacak olduğumdan <laughs> dolayı yazmadım. Şöyle şurayı değiştireyim ben. Tabii şu anda videoyu çekiyorum. O yüzden de ayrı bir video yüklediğim için karıştırdım ben. Şimdi buraya manzara videoları yazayım. Manzara videoları. Akşam sefası.
Buraya da efendim video diyeyim. Arkadaşlar kare işareti ve kelimemizi yani yazıyoruz, virgül koyuyoruz. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Videomuz ön plana çıksın diye YouTube'da bu işlemi, bu üçünü yapıyoruz arkadaşlar. Ama isterseniz 5-6 tane de yazabilirsiniz. Ama YouTube 3 tanesini alıyor. Yani videoların altında bu çıkıyor. Şöyle onu da sizlere göstereceğim. Ardından arkadaşlar şu anda videonun işlenmesi sona erdi. Şuradan da kapak resmi oluşturuyoruz arkadaşlar. Yani oluşturduğumuz kapak resmini yüklüyoruz. Ya da video yüklenince içinden 3 tane resim seçiyor YouTube. Diyor ki bunların üçünden bir tanesini de yine kapak resmi olarak seçebilirsin diyor. Ama her zaman kapak resimlerinizi arkadaşlar oluşturun. Yani videonun içinden çekin, ekran görüntüsü alarak. Ama üzerine yazı falan ekleyin. İlgi çekici şeyleri yapın yani arkadaşlar. Bu da çok önemli. Kapak resmini de yüklerken arkadaşlar yine başlığımızın ismini kapak resmine de ekleyelim arkadaşlar. Şimdi burada ne yazıyor? Aşağıya doğru indikçe oynatma listeleri diyor. Burada oynatma listelerinden oluşturun illaki oynatma listelerinden bir tanesine ya da iki tanesine videonuzu ekleyin. Doğal karışık videolara ben ekliyorum bunu. Ardından aşağıya doğru geliyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. Çocuklara özel mi yoksa çocuklara özel değil mi yani? Hayır, çocuklara özel değil işaretliyorum ben. Çünkü çocuklara özel bir video değil. Diğer seçeneklere geliyorum arkadaşlar. Burada da videomuza etiketler ekliyoruz arkadaşlar. Etiketlerimizi yine daha sonra ekleyebiliyoruz. Altyazı yine buradan yükleyebiliyoruz. Altyazılarımızı buradan ekleyebiliyoruz. Video kayıt tarihi arkadaşlar. İsterseniz videonuzun kayıt tarihini işaretleyebiliyorsunuz. Videonun kayıt tarihini ben mesela 19 Nisan 2020 eklemeseniz de bir sıkıntı yok arkadaşlar. Videonun konumu il mi, ilçe mi, hani ülke mi, yine onu buradan ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada evet en önemli yerden bir tanesine geldik. Para kazanmada arkadaşlar kategorilerinde eğitim birinci sırada. Ondan sonra bilim ve teknoloji ikinci sırada. Yani bu böyle gidiyor arkadaşlar. Hani eğitim ve bilim ilk başta, bilim ve teknoloji, pratik bilgi ve stil. Bunlar ilk başı yer alıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu nedir? Gezi, pratik bilgi ve stil, eğlence, komedi, kişisel oyun, evcil hayvanlar. Ben bunu gezi ve etkinlikler diye işaretliyorum arkadaşlar. Çünkü videom eğitim videosu değil yani. Bunlar buradan işaretledikten sonra arkadaşlar İleri diyoruz. Bakın videomuzun işlenmesi bittiği için biz bitiş ekranını ve kart eklemeyi şu anda da yapabiliriz. Ama bunu video yükledikten sonra da yapabiliyoruz. İleri diyorum arkadaşlar. Geldik buraya. Burada arkadaşlar videomuzu hemen yayınlayabiliriz. Yayınla dediğimiz anda yayınlar ya da liste dışı yapabiliriz ya da hemen ilk gösterim olarak ayarlayabiliyorsunuz. Yani belirli bir saatte bunu gösterim olarak ayarlayabiliyorsunuz ya da videonuzu gizli yapabiliyorsunuz. Liste dışı da yapabilirsiniz. Arkadaşlar şunu özellikle ve net bir şekilde sizlere söylüyorum. Yani herkese açık olan bir videonuzu gizli yaparsanız veya liste dışı yaparsanız izlenilen o videodan gelen izlenme dakikalarının hepsi silinir arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Ama şu anda ben yapabilirim. Neden? Çünkü hiç izlenmedi. Daha yayınlanmadı bu videom. Şu anda bana bir sakıncası yok. Şimdi ben videomu liste dışı yapıyorum arkadaşlar. Çünkü etiketleri ekleyeceğim. Ardından kapak resmi yapacağız. Allah nasip ederse. Şimdi ben kaydet diyorum. Şu anda bana bağlantı linkini verdi. Bunu sonra da alabiliyoruz. Ya da buradan Facebook, Twitter, Blogger, işte diğerlerinden yine paylaşabiliyoruz. Ben kapattım. Şuradan videolar kısmına geliyorum arkadaşlar. Videolar kısmına geldikten sonra bakın görünürlük liste dışı, yani hiç kimse görmüyor bunu şu anda, yayınlanmadı. Kısıtlamada yok zaten. Ben burada bu videomuzun üzerinde ayarlamalar yapmak istiyorsam eğer arkadaşlar şu kalem üzerine gelip kalem simgesine tıklıyorum. Ve yine burada değiştirecek olduğumuz bir şeyler varsa başlıktır, açıklamadır. Ben şu anda başlık açıklama eklemiyorum bu videoya. Şu anda benim için bu kadar yeter. Karadeniz'den şöyle yazayım. Karadeniz'den manzara videosu dedim arkadaşlar. Noktamı koydum. Yine burada sosyal medya hesaplarımızı biz açıklama kısmına ekleyebiliyoruz. Bu 3 tane kelimeyi yazmıştım. Arkadaşlar aşağıya doğru geliyoruz. Yine aynen bakın çocuklara özel mi değil mi? Yine burada biz kanalımızın videomuzun etiketlerini biz yine buradan ekleyebiliyoruz. Ben izle izle yap news izle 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 manzara videoları, yanlış yazdım. Böyle videoyu fazla uzun tutmamak adına ben hepsini eklemiyorum arkadaşlar. Yani ekleyecek olduklarımı eklemiyorum. Ama şunu sizlere söylüyorum.
Bu başlığınızdaki tüm kelimeleri anlamlı bir şekilde arkadaşlar etiketler kısmına yazın. Çünkü SEO açısından bu çok önemli arkadaşlar. Bir de kanalınızın ismini illaki etiketler kısmına yine ekleyin arkadaşlar. Hem bitişik hem ayrı ayrı. Kanalınızın ismi ayrı iki kelimeden oluşuyorsa ayrı ayrı ve bitişik bitişik ve büyük büyük harflerle küçük harflerle bunları yazın arkadaşlar. Bu çok önemli. Bunlar sizi ileriye taşıyacak. Arkadaşlar ardından sağ tarafta yine görünürlüğü biz herkese açık yaptığımızda videomuz yayınlanacaktır. Bitti diyoruz. Kaydet dediğim anda şuradan videom yayınlanmaya başlayacak. Yani herkese bildirim gidecek. Bildirimi açanlar için. Buradan da şuradan da bitiş ekranını ekliyoruz. Bunun da videosunu yine çekmiştim. Bir önceki videolarıma bakabilirsiniz. Şöyle tıkladım. Bakın şunu da tıkladığınızda şunu en dibe çekin arkadaşlar. Videonun başından almasın. Kaydet diyorum. Nasıl ekleneceğini de ben size göstermiştim. Burada da kartlar bölümü var. Kartlardan da yine istediğimiz bir videoyu gösterebiliyoruz. Yani videomuzun sağ üst kısmında çıkıyor. Şöyle şunu da şöyle sona çekiyorum. İstediğiniz dakika saniyede de bunu gösterebiliyorsunuz. Burada kaydet seçeneği yoktur. Otomatikmen hepsini kaydeder arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben burayı da kapatıyorum. Ve burada biz resim eklemem lazım. Bu da videomu uzun tutacak olduğu için o kadar uğraşmak istemiyorum. Yani Photoshop'ta ya da herhangi bir resmi çekip yine buradan bilgisayarınızdan yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Neredeyse onu bulup seçip yükleyebiliyorsunuz. Şu anda anlatacaklarım sizlere bu kadar. Yani bu kadar video yüklemek bu kadar basit arkadaşlar. Ha bir de şu var. Diğer seçeneklere tıkladığımızda yine kayıt tarihini değiştirebiliyoruz. Videonun konumunu ekleyebiliyoruz. Dağıtım yerini ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Yani değiştirebiliyoruz demek istediğim. Yine burada abonelikler özet akışında yayınla ve abonelere bildirim gönderilmesine izin ver. Bunu kaldırırsanız abonelerinize bildirim gitmez arkadaşlar. Yani başka da şu anda yapabilecek olduğumuz burada bir ayar yok arkadaşlar. Temele geliyorum tekrar. Kaydet diyorum. Ve videomu açıyorum arkadaşlar. Şuradaki linke tıklıyorum. Bakın şu anda benim videom açıldı arkadaşlar. Şuradan da videomu beğeniyorum. Arkadaşlar her zaman yüklediğiniz videoyu her zaman açın, bir defa izleyin ve beğeni atın. Bu videonuza çok etkisi olacaktır arkadaşlar. Sakın bunu unutmayın. Bunu illaki yapın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.